İrlanda bugün ekonomik olarak son derece gelişmiş, eğitim olarak çok iyi durumda olan bir ülke. İngiltere ile henüz devam eden sorunları olmasına rağmen İrlanda bugün İngiltere'den ayrı olarak yaşamına devam ediyor. Milyonlarca insanın yaşamına devam ettiği İrlanda'nın tarihinde ise büyük bir kıtlık olayı bulunuyor. 1845'li yıllara kadar İrlanda halkı sadece patates üretiyordu ve ülkenin her tarafı patates tarlaları ile kaplıydı. Bu patatesler hem ülke içerisinde para ediyor hem ülke dışına gönderiliyordu. Ancak İrlanda halkının büyük bölümü o dönemde tarımsal ilaç ve diğer konularda pek bilgi sahibi değildi. Ve bugüne oranla imkanlar kısıtlıydı. Sadece tek ürün üreten ve o ürün üzerine işler yapan İrlanda bir gün yeni güne uyandıklarında neye uğradıklarına şokunu yaşadı. 1845 yılında Phytophthora istilacı mantarı nedeniyle ortaya çıkan tarımsal bir salgın tüm patates tarlalarını tek tek etkiledi. Patatesler topraktan çürük olarak çıkıyor veya toplandıktan sonra kısa bir süre hemen bozulmaya başlıyordu. Ne yapacak olduklarına ilk günlerde karar veremeyen ancak giderek endişelenmeye başlayan İrlanda halkı daha sonrasında kendilerini bekleyen büyük bir kıtlıktan haberdar değildi. Patates tarlaları adeta işe yaramaz bir hale gelmişti. Patates tarlaları kısa bir süre içerisinde işe yaramaz mantarlarla, patateslerle dolu hale geldi. Patatesler tüketilmiyor, ülkenin stoklarında yer alan patatesin sayısı ise giderek azalıyordu. Halk o dönemde görevli olan yöneticilerden yardım istedi. Ancak asıl suçlu olan yöneticiler halka yardım edemedi. O dönemdeki yöneticiler bu durumdan dolayı çok büyük tepkilerle karşı karşıya kaldılar. Ve İrlanda'nın siyasine dönüm noktasına sebep olan bu olay yöneticilerin iyi seçilmesi gerektiğini gösteriyordu. 1845 yılında ekilen patateslerin %40'ı kadar yok olmuş, daha sonrasında ise %100'ü yok olmuştu. Halk yiyecek bir şey bulamıyordu. Ve halk bu mantar salgınına karşı bir çözüm bulamamıştı. Ve sonunda halk kısa bir süre içerisinde hastalanmaya başladı. Tifo ve kolera gibi bulaşıcı hastalıklar çok sayıda ölüme yol açtı. Ve ortalama 4 milyon nüfuslu İrlanda halkının 1 milyonu 1852 yılında kadar süren salgın sonucunda öldü.
Büyük kıtlık ve ölümler devam ederken o dönemde İrlanda halkı İngiltere'ye tepki göstermişti. Büyük olayların devam etmesi sonrasında İngiltere, İrlanda'ya sadece 2000 sterlin yardım yapmıştı. Burada daha sonra Osmanlı İmparatorluğu bu olayın öğrenilmesinden çok kısa bir süre sonra 5000 sterlin yardım yapmak istemiş. Ancak ne hikmet ise İngiltere Kraliçesi sadece 2000 sterlin yardım yaptığı için Osmanlı'dan yardımının 4000 sterline indirilmesi talep etmiş. İngiltere Kraliçesi bu yardımın kendisine karşı daha fazla tepkiye sebep olacağını biliyordu. Ve tüm bunlara rağmen Çoktavlar isimli Kızılderili bir kabile 710 Amerika doları değerinde bir yardım toplamış ve bu yardımı İrlanda halkına göndermiştir. Ve artık ölüme ve kıtlığa dayanamayan halk göç etmeye başlamıştı. Özellikle Amerika'ya göç. İrlanda'nın Amerika göçü büyük kıtlıktan 10 yıllar önce mütevazi bir hızla ilerliyordu. 1830'dan önce Amerika'ya yılda sadece 5000 İrlandalı göçmenin geldiği tahmin edilmekteydi. Bu kıtlık sayesinde bu sayılar oldukça yükseldi. Kıtlık yıllarında belgelenen varışlar yarım milyonun üzerindedir. Birçoğunun belki de önce Kanada'ya inip orada Amerika Birleşik Devletleri'ne yürüdüğü düşünülürse bu da tam belgelenmemiştir. Sadece bir varsayımdır. Yeni dünyada İrlandalılar, İrlanda'nın Birleşik Devletlere akın etmesi, özellikle İrlandalıların siyasi nüfuzda bulunduğu ve belediye yönetimine dahil olduğu kent merkezlerinde, özellikle de polis ve itfaiyede derin bir etkiye sahipti. Amerikan İç Savaşı'nda tüm alaylar, New York'un ünlü İrlanda Tugayı'ndaki askerler gibi İrlanda birliklerinden oluşuyordu. 1858'de New York'taki İrlanda toplumu Amerika'da kalabileceklerine artık emindiler. Siyasi açıdan güçlü bir göçmen olan Başpiskopos John Hughes tarafından yönetilen İrlandalılar artık New York'taki en büyük kiliseyi inşa etmeye başladı. Ve kiliseye Aziz Patrick Katedrali adını verdiler ve aşağı Manhattan'da İrlanda'da koruyucu aziz olarak da adlandırılan mütevazi bir katedralin yerini almışlardı. İnşaat iç savaş sırasında durduruldu. Ancak muazzam katedral nihayet 1878'de bitti. Büyük kıtlıktan 30 yıl sonra Patrick'in ikiz kuleleri New York'un şehrinin silüetine dahil olurken aşağı Manhattan'ın rıhtımlarına İrlandalılar gelmeye devam ediyordu.
Daha sonra göç eden İrlandalılar ülkesine her türlü yardımda bulundular, durumu iyi olanlar. Ve İrlanda Dublin'de gümrük binası rıhtımlarında bir anıt yaptılar. Ülke nüfusunun ölüm ve göç yoluyla yarı yarıya azaldığı büyük kıtlığın anısına yaptılar. Unutmamak için. Evet, işte bu hikaye de böyle. İrlanda'nın hikayesi, kıtlığın ve ölümlerin hikayesi. Evet, diğer serilerde görüşmek üzere.